Bu benim gündemimde yoktu. Ama bir kahramanı ezmekten mutluluk duyarım. Kalabalığı hizaya sokar. Onlara unutulmadığını gösteriyor.
Senin dışında yalanlarına inanacak var mı ha?
No. No.
Görmek inanmaktır.
Yer değiştirme zamanı Silver. Bundan sonrasını ben hallettim.
Bakın kim ölümden döndü. Küçük mavi kurtarıcı. Ama ne kokuyor? Korku kokuyorsun. Bir izlenim bıraktığımı görmekten memnunum.
Bu korku değil. Tüm yol koşarak geldim. Ve izlenim bıraktığın falan da yok. Senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum ki. İsmini bile.
Geriye kalan kısımlarda bana Infinite diyebilirsin.
Güzel. Gördün mü bak Infinite, artık birbirimizi tanıyoruz. Peki favori rengin nedir? Sahilde uzun romantik yürüyüşleri sever misin? Ve gücünün kaynağı ne? Eğer istersen ilk iki soruyu fazla takma.
Gücümün kaynağı seni ilgilendirmez.
Affedersin ama gücünün sırrını benimle paylaşmak zorundasın. Israr ediyorum.
Israrınız boşuna.
Wow.
Sonic, sen iyi misin?
Ya.
Peki, son seferden beri gelişme kaydettin. Ama yine de kaybedeceksin.
Wow.
Tahmin ettiğim gibi bitirmeye bile değmezsin.
Ah, gücünün sırrını çözmek zorundayım.